Herkese merhabalar dostlar. Selamünaleyküm. Öncelikle Allah'ın selamıyla başlayalım. Ee, deprem araştırmacıyım. Sadece e, diyorum ya yedi seneden beri iyi ya da kötü sadece depremle amatör olarak iyi ya da kötü uğraşıyorum. Sizleri bilgilendiriyorum. Elimden geldiği kadar düşenin yanında olmaya, e, yardım etmeye, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. E, gelen mesajlar var. İşte yangınla alakalı neden bir şey paylaşmıyorsun, işte neden yardım et istemiyorsun, yok ne öğren. Böyle garip garip şeyler var, sualler var. E, bu yüzden açtım bu yayını. Çok kısa bir yayın yapacağım. Kimse yanlış anlamasın. Ülkede sağı da, solu da, iyisi de, kötüsü de, akıllısı da, delisi de herkes fazlasıyla fikrini zaten ortaya koyuyor. Çatışma derseniz fazlasıyla var. Ayrışma derseniz fazlasıyla var. Kimse ortak noktada buluşmuyor ya da buluşmak istemiyor ya da öyle bir algı var ki kesinlikle buluşturulmuyor. Hani e, bu ortada bu yangın varken başka yangınlara ya da başka yangına sebep olacak hiçbir e, düşünceye, fitneye benim hiçbir zaman hayatımda yer olmadı, olmaz da. Tabii ki düzeyli bir eleştiri yapmam gerekiyor. Gerekiyor. Gerektiği yerde bunları yapacağız. Ama ben ne ülkemi, ne milletimi, ne de üstüne bastığım şu toprağı asla asla ama asla kimseye aşağılatmadım, aşağılatmam da. doksan dokuz depremini yaşayan, enkazı bilen, acıyı bilen, e, akrabalarını kaybeden biri olarak doksan dokuz depreminde yüzlerce, binlerce İsrail'lisi de, Yunanistanlısı da, İspanyol'u da hepsi geldi. Allah razı olsun diyemeyeceğim. Belki hani onların inançları farklıdır ama kendimce en azından bildiğimce şunu söyleyeyim. E, doksan dokuz depreminde yüz binlerce insan geldi. Ama bürokraside bir dil vardır. Bu dille geldiler ya da o acının büyüklüğünü ya da o hengamenin e, çeşidini bilerek geldiler. O yüzden e, bürokrasi dili varken e, siyaset üstü bir siyaset yapıp da insanları burada kaygıya, ne bileyim farklı bir algıya sokmak taraftarı asla olmadım ve ülkemi de milletimi de asla ama asla kimseye karşı küçültemem. E, işte yardım çağırmak yok bilmem ne falan. E, alt üstü normal sıradan bir vatandaşım. Tanımışım ya da tanımamışım, bu önemli değil. Ama e, kusura bakmayın. Çanakkale kazanılırken, Kurtuluş Savaşı kazanılırken, İzmir'de Yunan denize dökülürken benim atam ve benim ecdadım, benim geçmişim kimseden ama kimseden yardım istemedi. Elinde olanla savaştı, elinde olanla her şeyi ama her şeyi yapmaya çalıştı. Elin bunun gavurundan da kimse kusura bakmasın medet ummadı. Yedi düvele meydan okuyan bir millet oturduğu yerden klavye silahşörlüğü yaparak kusura bakmasın ama kimse hani milleti galeyana getirip onu bunu eleştirip işte ona buna caka satıp işte aklınca vatan kurtarmaya çalışırsa kimse kusura bakmasın ama Ne hani o Mustafa Kemal'in askerleriz diyen arkadaşlar, ne işte öyle e, şunun ümmetiyiz diyen, işte biz şucuyuz diyen, biz bucuyuz diyen arkadaşlar, ne yediği ekmeği, ne bastığı toprağı, ne de böyle soluduğu havayı bu dünyada hiçbir zaman hak etmedi, hak etmiyor da. Kimse yanlış anlamasın. Amacım burada siyaset yapmak değil. Sağının da solunun da canı cehenneme. Siyaset taraftarı olmadım. Haktan, hakka, haktan yana, haklıdan yana olmaya çalıştım. Milletten yana olmaya çalıştım bu zamana kadar. Ama şunu her zaman söylüyorum. Birlik olmamız lazım. Bütünlük içinde olmamız lazım. Birilerini eleştireyim derken gerçekten koskoca yedi düvele nam salmış, korku salmış bir ülkeyi de bu kadar kimseye ama kimseye aşağılatmam, aşağılattırmam. Ee, ondan bundan yardım isteyeceğimize Allah'tan yardım istemeyi bilmemiz lazım en başta. Birbirimizden yardım istemeyi bilmemiz lazım en başta. Karşı komşumuzu bile tanımayıp, karşı komşumuza bile yardım etmeyen insanların elin bunun gavurundan yardım istemesi ne kadar doğru, ne kadar yanlış ben sizin vicdanlarınıza bırakıyorum arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Ee, ülke büyük bir ülke. Allah'ın izniyle orada arkadaşlarım da var. Ben her gün Muğla olsun, Antalya'da olsun e, çok büyük bir aileyiz biz. Onlarla da görüşüyorum. Elimden geldiği kadar yardım da etmeye çalışıyoruz. Gerekirse önem, ilerleyen günlerde eğer sönmezse ben de gitmeyi düşünüyorum. Bu ülke için canımı seve seve vermeye hazırım. Bu millet için canımı seve seve vermeye hazırım. Ama ne olur? Hani diyoruz ya büyük bir milletiz. Gerçekten büyük bir milletiz. İktidarlar, onlar bunlar gelir geçer. Bakın kimse yanlış anlamasın. Kimler geldi, kimler geçti bu ülkeden. Herkes herkesi eleştirdi. Eleştirilen de gitti kara toprağa. Eleştiren de gitti kara toprağa. Kalanlar bizler olacağız. Torunlarımız olacak, çocuklarımız olacak. Onlara güzel bir gelecek bırakmamız lazım arkadaşlar. Onlara bugün böyle çatışmayı bırakırsak emin olun yarın daha büyük bir cehennemin ortasında, daha büyük bir kumpasın ortasında Amerika'dan, ondan, bundan, itten, köpekten çok çok özür dilerim ama medet uman ve elini ayağını kaldıramayan, salınamayan, sadece klavye üzerinden geçinmeye çalışan bir toplum bırakacağız geriye. Sadece bunu demek istiyorum. Ez, e, yanlış bir şey dediysem, farklı bir algı oluşturduysam kimse kusura bakmasın. Bunlar benim vicdani olarak doğrularım. Kimse de yanlış anlamasın. E, evet çok sıcak. E, cumartesi, pazar günü Türkiye'nin bazı bölümleri yağışlı gösteriyor ama yangın bölgelerinde yağış yok. Allah herkesin yardımcısı olsun. Ee, uzun zaman önce iki bin on yedide çıkmış demiştim. Artık eskisi gibi hiçbir şey olmayacak. Ee, büyük bir ivmenin etkisindeyiz. Ee, zaten diyorum ya ortada iyi ya da kötü dönem bir sürü şey var. Ee, hani iklimsel değişiklik, işte küresel ısınma falan birçok muhabbet var. Hani onları ben size anlatsam ya da kafamdakileri anlatsam diyorum ya zaten e, yanlış anlamayın ama toplum olarak ya da dünya olarak fazla contayı yaktık. Hepten insanları böyle kaos ya da kaotik bir yere sürüklemek istemiyorum.
Ne olur ama ne olur. Şu an birlik olmamızın zamanı. Şu an sadece tek millet, tek devlet, gerçekten o tek bayrağın hakkını verme zamanı. Amacım burada parti ya da <clears throat> siyaset yapmak değil. Hepsinin diyorum ya canı cehenneme. Biz milletiz. Biz başımıza kim gelirse gelsin, ne olursa olsun masaya vurduğumuzda en tepedekilerin titremesi lazım. Çünkü güç bizde arkadaşlar. Ne olursa olsun, sağ olsun sol olsun umurumda değil. Biz birleşirsek yangınlar da bitecek, ayrışma da bitecek, çatışmalar da bitecek, her şey bitecek. Sağa solu umurumda değil. İnsan olan insan gerçekten ama gerçekten bu millete, bu bayrağa, bu toprağa, yanan ağaçlara, her şeye ama her şeye saygı gösterip gönülden bağlı olması lazım. Biz birbirimizle çatıştıkça, yani ne bileyim hani el yüzüne sürer karayı derdi dedem. Eline de verir aynayı, bak bakalım nasıl güzel olmuşsun diye. El her şeyi söylüyor. Yüzümüze karayı sürüyor. Elimize de aynayı veriyor. Çatıştırıyor bizi Twitter'da, orada burada. Ne olur. Diyeceğim bu. Ee, arkadaşlar deprem uzmanı olduğu için deprem bölgelerinde hep koşarak gitti Ahmet Bey. Görevden kaçan yok asla diyelim arkadaşlar. Çalışıyorum. Yanlış anlamayın. Oradaki arkadaşlarla irtibat halindeyim. Bir şey olsa zaten her türlü canlı yayın desteğiyle de orada bulunacağım Allah'ın izniyle. Orada gideceğim. Uçağımız yok yok. Biliyorum uçağımız yok yok da arkadaşlar şu an e, görüştüm. Yetkili arkadaşlarla da görüştüm. İspanya'dan olsun, Macaristan'dan olsun, birçok yerden olsun. Şu an zaten fazlasıyla destek geldi. Şu an on dokuz tane uçak faal olarak bölgede görev yapıyor. Ee, başkalarının oraya yazdığı ettiği bilmiyorum. Nasıl yapıyorlar, nasıl anlatıyorlar bilmiyorum ama biz de en azından yetkili kurumlarda olduğumuz için oradan anı anına bilgi alabiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun size. Ee, gönüllü vatandaşlarımız evet e, beklesinler ama e, az önce de görüştüm. <clears throat> Orman Bölge Müdürlüğü'yle e, o taraftaki. Arkadaşlar şöyle bir şey. Gönüllü olarak gidin, edin, yardımınızı yapın diyorlar ama orada işi bilmeyen ya da anlamayan, yangınla alakası olmayan insanlar da gerçekten işi zora sokuyorlar. Çünkü kozalaklar patlıyormuş. Hani Allah göstermesin, hani ilk defa yangına müdahale edecek, tamam gönüllü olarak canını bile verecek olan insanlar var. Ama tabii ki bilinçli olarak yangına müdahale etmek her zaman her zaman faydalıdır. Bunu söyleyeyim. Yağmur duası yapalım. Arkadaşlar işi tabii ki inşallah yağmur duası da yaparız. Sorun yok ama şu an sadece ne olur? Hani e, birlik olmamız lazım. Tek diyeceğim bu. Dış ülkelerden gelen uçaklar söndürüyor abi, ne olacak şimdi? Değerli kardeşim, yardım gelecektir. Bakın doksan dokuz depreminde de yardım geldi. Amenna gelecektir. Ama diyorum ya, işi bürokratik taraftan farklı taraflara çekmeyelim. Sadece bunu e, söylemeye çalışıyorum. Yetmiyor. Zaten orada hemfikiriz. Bakın yeten bir şey yok. Ülkede yeten bir şey yok. Bak ben de bunun e, şeyi Muzdaribim ama e, sadece demem gereken şu. Bürokraside yollar çizilir, taraflar belli olur. Sen, ben, o, bu, şu dersi vereceğimiz yerde veririz. Burada diyorum ya, birbirimize sağ sol için, işte bilmem ne partisi bilmem ne partisi için bugün birbirimizi yersek gerçekten yarın bir gün Allah göstermesin büyük deprem olduğunda o buna suçu atacak, şu buna suçu atacak, o buna suçu atacak. Gerçekten ortada suçlu kalmayacak. Korktuğum tek şey şu, açıkça söyleyeyim ben bunu bugün buradan. Allah göstermesin bu yangınların peşinden olası bir büyük bir depremde gerçekten bir şey olduğunda acaba suçlu kim olacak? Hangi belediye başkanı olacak? Hangi cumhurbaşkanı olacak? Ya da hangi bakan olacak? Ya da hangi müteahhit olacak diye sorarlar insana. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Algınızı yönettirmeyin kimseye. Ne parti için, ne çıkar için, ne de başka bir şey için yönettirmeyin. Bakın öyle güzel ama öyle güzel yönetiliyoruz ki algı olarak. Farkında mısınız? Nereden nereye geldik? Bunu çözmemiz lazım. Biz halk olarak bunun hesabını, tabii ki halk olarak hesabını sorarız arkadaşlar. Kim olursa olsun, başta kim olursa olsun umurumda değil. Bakın umurumda değil. Ama sadece algınızı farklı fikirlerle yönettirmeye kimseye izin vermeyin. Ne olur sizden ricam bu. Allah göstermesin diyorum ya, bugün yangın var. Allah'ın izniyle inşallah söner, söndürürler. Söndürürüz hep beraber. Birlik olup söndürürüz. Ama yarın öbür gün Allah göstermesin bir deprem olduğunda kaç tane veli göçer çıkaracaklar? Allah için konuşun ya. Doğru konuşun ya. Doğru konuşalım. Ben her çıktığım yerde doğruyu konuştum. Allah için de söylüyorum. Hangi bakanı, kaç tane bakan suçlayacağız? Ya da kaç tane bakanı suçlayıp da kime ceza vereceğiz? Söyleyin bakalım hadi. Hadi konuşun. <laughs> Öyle. Sinyal alıyor musunuz? Şu an bir sinyal almıyorum. Yani öyle bir algı yok. Ama sadece soruyorum. Ülkenin yeterli ormanla mücadelesi var. Bu kadar sabotaj bir an. Ya evet bakın sabotaj, e, bana fotoğraflar var. Onları da paylaşırım. Sorun yok. Onları da gösteririm. E diyorum ya, farklı algılara çekmek istiyorlar arkadaşlar. Tamam. Şu an sadece ama sadece birlik olma zamanı arkadaşlar, ne olur. Sizden tek ricam bu. Dua edebilen dua etsin. Yardım edebilen yardım etsin. Oraya gidebilen oraya gitsin. Ama ve lakin ne olur. Ondan bunlar itten köpekten medet ummayın. Biz birlik olduğumuzda yedi düvele nam salmış koskocaman milletiz. Biz küllerimizden doğan Kurtuluş Savaşı'nda orada burada gerçekten Mustafa Kemal önderliğinde olsun ya da güzel komutanlar sayesinde olsun, Fatih'in önderliğinde olsun, koskoca karadan gemileri denize indiren milletiz. Vallahi kusura bakmayın ama adama gülerler. Hem de öyle bir gülerler ki o Çanakkale'den geçmeyenler ve geçemeyenler var ya, çok güzel gülerler hem de onların torunları. Muğla deprem abi. Arkadaşlar Muğla için, Antalya için de özel bir açıklama yapacağım. Hepiniz benim kardeşimsiniz. Sıcaklık yok. Sıcaklık deprem üretmez arkadaşlar. Bozulan bir dünya düzeni var. Bozulan bir iklim, küresel iklim değişikliği var. Bununla alakalı Ee, zaten uzun süreden beri açıklamalar yapılıyor. Ben ama her, her zaman her yerde hepiniz benim kardeşimsiniz. Açıklama yapmaya devam edeceğim. Biraz önce salladı Muğla beşte deprem oldu. Gelmiş geçmiş olsun, açıkları diyorum ya, sallanacak arkadaşlar, uzun süre sallanacak. Ee, orada hani beş onda yedi diye zaten canlı yayında göstermiştim Nisan ayında yaptığım açıklamada özel olarak. Evet, gelmiş geçmiş olsun. Tam da canlı yayın zamanı. Bir dakika donduracağım o zaman. Özür dilerim. Evet, beş nokta bir ee, şu an benim verilerde beş nokta bir olarak gözüküyor. beş nokta sıfır, beş nokta bir olarak gözüküyor. Gelmiş geçmiş olsun. Böyle de bir canlı yayına denk geldik. Vallahi bu kadar olur. Arkadaşlar beşlik depremlerin olması o bölgede gayet normal. Alana da bakayım bir dakika. Geçen dediğim arkadaşlar, geçen dediğim alan ee, İstanköy, e, Kos Adası'nın güneyi. E, o yüzden arkadaşlar e, orası sallanıyor. Geçen de yaptığım canlı yayını ne olur seyredin. O bölge inşallah ama inşallah şu hani sıcaklık hani muhabbeti, yangın muhabbeti sürerken büyük, daha büyük bir deprem üretmez ama Nisan ayında yaptığım açıklamada da işte dört nokta sıfır beş nokta yedi arasında depremler üretebilir. Daha üstünde bir deprem üretirse de altı nokta sekize kadar tek kırılmayla bir deprem daha ortaya çıkarabilir demiştim. Şu an altılık bir emare yok ama beşlik depremler böyle olacaktır. Altın üstüne çıkacak. Şu an ben bir şey beklemiyorum ama yine dikkat edilmesi gereken yer özellikle Kos Adası'nın güneyi, o e, tam İncir Adası mı? E, tam orası vardı ya, tam o kısım arkadaşlar. Amin inşallah ya. Amin. İstanbul için falan bir uyarı yok. Geçen de söyledim değerli kardeşlerim. Hani e, Marmara'da küçük küçük depremler geliyor. Küçük parametreler vardı. Şu an için ben İstanbul'la alakalı bir hani büyük aman aman ya da Marmara depremiyle alakalı bir şey beklemiyorum. Bingöl'de deprem arkadaşlar, deprem için açmadım bakın, ne olur yanlış anlamayın. Ee, şu çıkan yangınlarla alakalı bir birliktelik, birlik mesajı vermek için aradım. Sıcağı sıcağına bir deprem oldu. Hazır olmuşken de en azından kısa bir açıklama yapayım. Tamam. Dikkat derken ne yapalım? Değerli kardeşim, açıklarda olacak bir deprem için en azından söyleyeyim, hani böyle bir deprem olursa altı nokta altılık Bodrum depremi gibi karada hissedeceksin. En basit öyle söyleyeyim. Ne yapalım derken hani çık işte denize atla ya da dağa kaç demiyorum. Yanlış anlamayın beni. Tamam. Akhisar için, Balıkesir için arkadaşlar bakarım, konuşurum. Ne olur beni yanlış anlamayın. Ben şu an dışarıdayım. Tamam. Termik santralle alakalı bir bilgi verir misiniz? Ne konuda anlamadım. İzmir içinde Aydın tarafından maksimum Kartal dört nokta altı var demişsin. Evet, doğrudur kardeşim. Evet. Diyeceklerim bu arkadaşlar. Ben yangınlarla alakalı kısa bir yayın yapayım dedim. Kimse beni yanlış anlamasın. Bir deprem oldu Muğla açıklarında, yine on iki Adalar tarafında. Datça açıkları yine kırk beş kilometre açığı herhalde gözüküyor. beş nokta sıfır. Ben yangın için aradım. En azından birliktelik mesajı vermek adına. Kimse yanlış anlamasın. Amacım burada deprem sormak ya da deprem muhabbeti cevaplamak değildi. Ee, on iki adalar açıklarında beş nokta sıfır beş nokta bir arası bir deprem oldu. Geçen depremlerin devam ettiği yer. Zaten en son canlı yayında da bahsetmiştim arkadaşlar e, Muğla açıklarından.
Diyeceklerim bu. Şimdi Yunanistan'da deprem oldu. Yunanistan değil, on iki adalar açıkları kardeşim. Hani tabii ki sınır bölgemizin biraz dışında olduğu için Yunanistan diyebilir. Tamam arkadaşlar. İzmir'de hissettik. Gelmiş geçmiş olsun arkadaşlar herkese. Ee, ortalık bu kadar yangın yeriyken, ülke bu kadar birbirine girmişken, şu yangınlar sürüyorken elimden geldiği kadar sabırla, selametle, her şeyle ama her şeyle yanınızda olmaya Allah'ın izniyle çalışacağım. Ee, bir hakkım yok üzerinizde. Hakkım varsa da helal olsun. Size hakkınızı helal edin. Diyeceklerim bu kadar dostlar. Bir şey oldu mu da tekrar tekrar yayına, yayın açar, konuşur, eder. E, halleşiriz Allah'ın izniyle. Çünkü ne varsa halleşmek de var, güzel e, muhabbet de var. Gerisi hikaye. Tamam, çatışmaya, ayrışmaya gerek yok. Biz gerçekten küllerinden doğan milletiz. Allah'ın izniyle bunları da atlatırız. Hep beraber ayağa kalkarız. Herkese verecek cevabı da o zaman veririz inşallah. Tamam. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hocam Köyceğiz, Marmaris, Muğla çok kötü buralar. Ee, arkadaşlar bakın, e, Köyceğiz yakın kim varsa, gidebiliyorsa, en azından hani ne destek varsa bana da yazabilirler. D M üzerinden ben de paylaşırım seve seve. Neyse her türlü seve seve yardım yapmaya hazırım arkadaşlar. Tamam. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlar. Çok sağ olun.